Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugünkü videomuzda EMEA Challengers, yani İzlanda'ya gitmek için yapılacak son eleme turnuvası hakkında konuşacağız. Bu turnuvaya Avrupa'dan 4 takım, Türkiye'den 3 takım ve Bağımsız Devletler Topluluğu'ndan da bir takım katılıyor. Genel olarak bu önemli turnuva nasıl işleyecek, bizi neler bekliyor ve ödüller ne, bunlar hakkında bahsedeceğiz. Videoya hemen geçeceğiz fakat videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Açıklamalar kısmındaki linkten de çekilişe katılabilirsiniz. Geride bıraktığımız gün Challengers 2 finalinde BBL ve IS takımı karşılaşmıştı ve bu maçtan BBL 3-1 galip ayrılmıştı. Bu galibiyetle birlikte Türkiye'den bu EMEA finallerine katılacak 3. takımın da BBL olacağı kesinleşti. İlk iki takımımız da Challengers 1'in finalistleri Futbolist ve Oxygen'de. Bunları zaten biliyorsunuz fakat bu takımların Challengers 1'den çıkması onlara bir nevi avantaj sağlayacak. Bu noktaya geleceğiz. Bizim bu üç güzel takımımızla birlikte Avrupa'nın Challengers 1'inden gelen FPX ve Guild Esport takımları var. Bunun dışında Challengers 2'den gelen Fnatic ve Team Liquid takımları da bu EMEA finallerine katılmaya hak kazandı. Ayrıca temsilcilerimiz Bağımsız Devletler Topluluğu bölgesinden gelen Gambit ile de karşılaşacak. Bu 8 takım kendi aralarında bir turnuva gerçekleştirecek. Turnuva için iki ayrı grup oluşturulacak ve aynı bölgeden aynı Challengers aşamasından gelen takımlar eşleşemeyecek. Yani Challengers 1'den çıkan Futbolist ve Oxygen takımları veya FPX veya Guild takımları bunlar eşleşemeyecek. Tabii ki de hani ilerleyen aşamalarda eğer geçerlerse birbirleriyle oynayacaklar. Türkiye'den 3 takım gittiği için tabii ki de bir grupta 2 Türk takımı bulunacak. Turnuva 23 Nisan günü açılış maçlarıyla birlikte başlayacak. 24 Nisan'da ikinci maçları göreceğiz ve 25 Nisan'da da bu maçların kaybedenleri arasında bir eleme maçları olacak. 29 Nisan'da kazananlar maçı olacak. 30 Nisan'da da Decider olarak adlandırılan belirleyici bir nevi ikinci eleme mücadeleleri gerçekleşecek. Bu Decider aşamasında, yani ikinci eleme mücadelesi aşamasında 25 Nisan'da gerçekleşecek maçların kazananıyla birlikte 29 Nisan'da oynanan kazananlar maçının kaybedeni karşılaşacak. 29 Nisan'da oynanacağını söylediğimiz kazananlar maçı galipleri ayrı olarak yarı finale yükselecek ve kaybedenler aşamasından, yani bu Decider noktasından gelen takımlar ile birlikte eşleşecekler. Yani kazananlar maçına çıkmak ve bu maçı kazanmak gerçekten büyük önem taşıyor. Böyle söyleyebiliriz. 1 Mayıs'ta yarı finaller, 2 Mayıs'ta da büyük final gerçekleşecek. Turnuvamızın ödülleri neler? Evet, turnuvanın bir para ödülü var. Burası önemli bir nokta fakat para ödülünden daha önemli bir şey var. Turnuvanın finalistleri Masters İzlanda'ya gitmeye hak kazanacak. Buraya Masters İzlanda dedim çünkü İzlanda'daki şehrin adı nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum. Reykjavik. Böyle telaffuz ediliyordur herhalde. Yani daha açık bir dille herhangi bir takımımızın İzlanda'ya bu dünya şampiyonluğu niteliğindeki turnuvaya gitmesi için mutlaka finale çıkması gerekiyor. Evet, bu finalistler İzlanda'ya gitmeye hak kazanıyor fakat ilk dörde de yine para ödülleri veriliyor. İşte birinci 32.500 euro alıyor, ikinci 15.000 euro alıyor, üçüncü 10.000 euro alıyor ve dördüncü de 8.000 euro alıyor. Yani herhangi bir Türk takımımızı yarı finale kaldığı zaman da gerçekten çok iyi para ödülleriyle karşılaşacaklar kurla çarptığınız zaman.
Tabii ki de hani gönül iki Türk takımı da İzlanda'ya gitsin ister. İzlanda'da gerçekleşecek etkinlik de Masters 2 olarak adlandırılıyor ve dünya şampiyonluğu niteliğinde olacak bir nevi. Bu turnuvaların galipleri bir puan alıyor vesaire. Bunların hepsi yıl sonunda gerçekleşecek Champions turnuvasına kadar saklanıyor puanlar. Hani futbolist mesela Masters 1'i kazanmıştı, oradan bir puan aldı vesaire. Bu şekilde işliyor sistem. Eğer hani merak ediyorsanız daha ayrıntılı bir şekilde farklı bir videoda anlatırım bunu. Bu Mayıs sonuna doğru gerçekleşecek Masters 2 İzlanda'da 10 takım bulunacak. Ama Eylül ayı içerisinde bir de Masters 3 olacak. Orada da 16 takım bulunacak. Bizim bulunduğumuz bölge içerisinden bu sefer 2 takım değil 4 takım gidecek. Yani bu turnuvada eğer İzlanda'ya 2 takım veya bir takım gönderemezsek sonraki bu Eylül'deki turnuvaya daha fazla takım gönderme şansımız bulunacak. Genel olarak şu an içinde bulunduğumuz bu Valorant Champions Tour olarak adlandırılan büyük etkinlik tek bir turnuvadan oluşmuyor. Dolayısıyla hani takımları desteklerken vesaire takımlarınız kaybettiği zaman böyle her şey bitmiş gibi havalara girmeyin. Yani bunu da söyleyeyim. Genelde hani chatleri falan çok fazla okuyamıyorum artık. Çünkü neden bilmiyorum, çok fazla toksik insan var chatlerde. Hani birbirinizi kırmayın arkadaşlar. Sakin sakin izleyin. Evet, genel olarak turnuva formatıyla alakalı söyleyeceklerim bu kadardı. Challengers 2'nin finalini ben gerçekten çok beğendim. BBL ile IS karşılaştı. İlk kez bir final 3-0 bitmedi. Bu beni sevindirdi. Hani 4 haritayı birden izleyebildik. Gerçi Split dışındakiler birazcık daha tek taraflı gibi ilerlemişti. Özellikle de son iki haritada bunu söyleyebilirim. BBL'in Split haritasında zayıf olduğu, oraya pek umursamadığı zaten aşikar. Bu önümüzdeki büyük turnuvada bu Split problemi nasıl işleyecek, bunu gerçekten merak ediyorum. Siz bu Challengers 2 finali olsun, EMEA finalleri olsun, İzlanda olsun vesaire konularla alakalı neler düşünüyorsunuz? Sizce hangi takımlarımız üst tura çıkabilir, İzlanda'ya gidebilir? Bunları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ben açıkçası BBL olsun, Oxygen olsun, özellikle de futbolist olsun bu İzlanda'ya gitmek için fazlasıyla yeterli olduklarını düşünüyorum. Evet, eksikler var ama her takımın eksikleri var. Avrupa takımlarına kıyasla öyle geride olduklarını falan zannetmiyorum. Zaten Scream vesaire de açıklama yapıyor, bizi yok ediyorlar falan demişti. Bu EMEA finallerine gidecek 3 takımda da çok kaliteli oyuncular var, çok kaliteli eğimler var. Umarım ki iki takım, en azından bir takım İzlanda'ya gidebilir. Hepsine de buradan bu video bahanesiyle bol şans dilemiş olalım. Evet, video bu kadardı. Yine konularla alakalı bazı bilgiler için topluluk tarafında da paylaşıyorum bu bilgileri. Yani bu topluluk tarafını takip etmeyi unutmayın. Yine Twitter'dan da beni takip edebilirsiniz. Oradan da bir şeyler tartışıyoruz. Oraya da katılabilirsiniz. Bunun dışında videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz eğer isterseniz. Söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.